Afiyet olsun.
Sağ ol ya.
Yarın bitiyor değil mi? Duruşmadan sonra.
Bravo ya. Duruşmanın gününü de öğrenmişsin. Baban sana her şeyi ne güzel rapor ediyor.
Babam söylemedi.
Kim söyledi?
Of anne, ne önemi var?
Evet kızım. Yarın maalesef boşanıyoruz.
Planını uygulayacak mısın?
Ne planı? Artemis ne diyorsun sen?
Anne, soruyu ben sordum. Hamlen işe yarayacak mı duruşmada?
Ne diyorsun Artemis?
Size büyüdüğümü ne zaman anlatabileceğim acaba? Ben boşanmak istemiyorum dediğinde hakim duracak mı? İşe yarayacak mı anne?
Evet. Taraflardan biri evliliğini sürdürmek isterse hakim bu talebi asla reddetmez.
İyi güzel.
Artemis, sen merak etme kızım. Ailemiz dağılmayacak. Kızım, gitmeyeceğim dedin, arkamdan çıkmışsın. Hadi gel bırakayım seni.
Servise geçerim ben. Duruşmadan hemen sonra ara beni.
Tamam, okey, arayacağım. Güzel haberleri vereceğim.
Aytaç abi, ben kendim yürüyeceğim. Çıkışta görüşürüz.
Artık konuşmamız gerek.
Hasan,
Dur Çilli. Bak benim en son isteyeceğim şey seninle aramın açılması. Bazı sıkıntılar var. Senin bilmediğin şeyler oldu. Canı aldılar bizden.
nasıl yani?
Çünkü dedemin avukatı anama iftira attı. Şöyle, velayetini anamdan alıp dedeme verdiler. Artık onlarla yaşayacak mecburen.
Neden peki?
Çünkü dedemin avukatı anama iftira attı. Hakimi de kandırdı bir güzel.
Annenin avukatı babam değil mi? Babam onların canlarını okur. Nasıl alabildiler ki kardeşini?
Demek ki baban annene karşı o kadar da cevval olamıyormuş mahkemede.
Ne diyorsun sen Hasan? Annem dedenin avukatı mı?
Sadece avukatlığını da yapmıyor. Sanki böyle pençelerini bize geçirmiş canımızı acıtmaya çalışıyor. Ve işin kötüsü başarıyor da. Hani senin benimle konuşmak istediğin bir konu vardı ya. Ses kaydı atmıştın. Ben onun ne olduğunu anladım. Ama öyle bir şey yok. Yalan. Benim anam suçsuz. Babanla da aralarında bir şey yok. Annen sırf kendi hırsı yüzünden yaptı bunu. Bizim ne kadar canımızı yaktı tahmin bile edemezsin. Sırf onun hırsı yüzünden benim kardeşimi aldılar.
Ben çok üzgünüm Hasan.
Üzülme. Senin, seni yapabileceğim bir şey olsa yapardım ben biliyorum. Nereye? Çilli. Çilli. Artemis.
Burcu abla.
Arti, senin bu saatte okulda olman gerekmiyor muydu? Ne yapıyorsun burada?
Burcu abla ne olur soru sorma. Sadece bana cevap ver. Can.
Annem yüzünden mi dedesine verildi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Ne olur söyle Burcu abla. Annem mi neden oldu? Annem neler yaptı hepsini bilmek istiyorum.
Arteciğim bu konu beni aşar.
Ya yalvarırım bana doğruyu söyle. Bilmeye benim de hakkım var. Annem nasıl biri öğrenmem lazım. Babama haksızlık mı ediyorum ben? Annem o insanlara kötülük mü yapıyor?